Birinci bölüm: Taşıdığınız duygusal yük. Yıllarca nereye gitsem hayatımı neredeyse çekilmez kılan sert eleştiriler bana eşlik ettiler. Neyi başarmaya çalışırsam çalışayım, hep orada durup bana bu işe uygun olmadığımı ve asla yeterince iyi iş çıkaramayacağımı söyleyip durdular. Bir bahar temizliğinin ortasında ya da yoğun bir şekilde evi düzenlemekte olsam bana bağırırlardı. Bu ev asla olmasını istediğin gibi olmayacak. Spor yaparken konuşup dururlardı. İstediğin kadar uğraş, vücudun çoktan bitmiş, tembelin tekisin. Bundan daha fazla ağırlık kaldıramazsın, değil mi? Parasal konularda karar verirken havlarlardı. Matematikte her zaman tam bir gerizekalıydın ve şimdi para işlerinde de berbatsın. Söz konusu erkeklerle ilişkilerim olduğunda içsel eleştirilerim bilhassa kötüydü ve genellikle şöyle fısıldarlardı. Kaybetmeye mahkum olduğunu görmüyor musun? Hep yanlış adamları seçiyorsun. Neden vazgeçmiyorsun artık? Canımı en çok yakan da çocuklarımla sorun yaşadığımda tiz bir sesle şunları söylemeleriydi. Hayattaki seçimlerin çocuklarına zarar verdi. Utan kendinden. Bu hiçbir şeyi onaylamayan ve durmadan konuşan sesler bana bir an huzur vermedi. Uzun nutuklar attılar, dırdır ettiler, küçük düşürücü konuşmalar yaptılar. Verdikleri mesaj ne kadar çalışsam da asla başarılı olamayacağım, asla yeterince iyi olamayacağım yönündeydi. Beni öylesine hassas bir hale getirdiler ki daimi olarak herkesin beni, benim kendimi eleştirdiğim kadar sert bir şekilde eleştirdiğini zannettim. Nihayetinde bu eleştirilerin beni duygusal açıdan yıprattığını fark ettim ve onları ortadan kaldırmaya karar verdim. Bu hayatta kalmam için gerekliydi. Şanslıydım ki kararım iyileşmeme, araştırma yapmama, klinik çalışmalarda bulunmama ve bu kitabı yazmama yol açtı. İçsel eleştirilerimin bitmesi gerektiğine karar verdikten sonra ilk iş olarak onların nereden kaynaklandığını bulmam gerekti. Bir psikoterapist olarak bunların aile geçmişimle ilgili olduğunu düşündüm ama geçmişim çok sorunlu görünmüyordu. Ailem sağlam bir Hollanda, Almanya, Norveç ve İsveç kökenine sahipti ve görünürde bu ailede zalim karakterler ya da çocuk istismarı yoktu. Kendimi korumak isteyen inkar mekanizmam bana başımın üzerinde bir çatının, giyecek kıyafetlerimin ve yiyecek yemeğimin olduğunu hatırlatıyordu. Peki derdim neydi? Bunu bulacağıma dair kendime söz verdim. Neden kendimden emin değilim? 28 yıl boyunca yüzlerce kadına ve aileye psikoterapi uygulamalarında bulundum. Bu bana kendi içsel sırrımı çözmekte işime yarayacak klinik tecrübeyi sağladı. Nihayet kendimde de olduğunu gördüğüm belirtilere sahip onlarca kadını tedavi ettim. Fazla hassaslık, karar verememek, kendinden emin olamamak, kendine güvenememek, ilişkilerinde başarısız olmak, başladığı bir sürü şeye rağmen, başardıklarına rağmen kendine inanmamak ve genel bir güvensizlik duygusu. Danışanlarımdan bazıları başka uzmanlarla verimsiz terapi yılları geçirdi ya da acılarının gerçek sebebini bulamadıkları bir sürü kişisel gelişim kitabı aldı. Danışanlarım arasında çok güçlü ve başarılı profesyoneller ve CEO'lardan, çalışmayan annelere, ilaç bağımlılarından tanınmış kişilere kadar birçok kişi vardı. Onlar da benim gibi yetişkin hayatlarının tamamını etkileyen Kendilerine ait algılarını bozan çok önemli bir şeyin eksikliğini hissediyordu. Onlar da benim gibi asla kendilerini yeterli hissedemiyorlardı. Sürekli kendimi yeniden sorguluyorum. Kafamda bir diyalog dönüp duruyor. Daha farklı nasıl yapabilirdim diye düşünüyorum ya da utancımı hatırlıyorum. Çoğu zaman utanacak mantıklı bir neden olmadığını fark ediyorum. Ama yine de öyle hissediyorum. İnsanların hakkımda ne düşündükleri beni çok endişelendiriyor. İnsanlar genellikle başarılarıma iltifat eder ama iletişim yüksek lisansıma, başarılı halkla ilişkiler kariyerime, yazdığım çocuk kitabına ama ben muhtemelen layık olduğum bu hakkı kendime tanımıyorum. Bunun yerine ne kadar kötü yaptığım veya nasıl daha iyi yapabileceğim hususunda kendimi yiyip bitiriyorum. Arkadaşlarımı çok mutlu eden biriyim. Neden kendime karşı böyle olamıyorum? Bir başkası. Öldüğümde kocama mezar taşıma şöyle yazmasını söyledim. Denedi, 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 denedi ve öldü. Yıllar süren çalışma ve klinik deneyimin ardından kadın danışanlarımla bizi güçten düşüren bu ortak belirtilerin narsizm adında psikolojik bir sorundan kaynaklandığını görmeye başladım. Özellikle annelerimizin narsizmi. Okuduklarımın çoğu erkeklerdeki narsizmi anlatıyordu fakat tanımlara baktığımda bir şey yerine oturdu. Duygusal açıdan muhtaç ve bencil annelerin kızlarına koşulsuz sevgi ve duygusal destek vermekten uzak anneler olduklarını fark ettim. Danışanlarımın anneleriyle ve tabii ki benim de kendi annemle yaşadığımız sorunlu ilişkinin maternal narsizmle bağlantılı olduğunu gördüm. Hem kendi hayatımdaki hem de güvensiz ve tatmin edilmemiş kadın danışanlarımın hayatındaki eksiğin hepimizin fazlasıyla ihtiyaç duyduğu ama alamadığı, koruyan ve empati kuran anne sevgisi olduğu çok açıktı. Annelerimiz de muhtemelen bunu kendi annelerinden alamamıştı. Bu da çarpık bir sevginin acı dolu mirasının nesilden nesile aktarıldığını gösteriyordu. Narsizmi ve anne kız ilişkisinde nasıl bir rol oynadığını öğrendikçe narsist annelerin kızlarına kendilerine güvenme, kendilerini anlama ve sevme konularında yardımcı olmaya karar verdim. Bu kitapta maternal narsizmin dinamiklerini ve narsist anneleri suçlamadan bunun üstesinden gelmenin yollarını öğreneceksiniz. İyileşmek anlayış ve sevgiyle olur, suçlamakla değil. Annelerimizi bize sevgi vermekten aciz kılan engelleri anlayarak kendi iyiliğimiz için adımlar atmaya başlayabiliriz. Hem kendiniz hem de iyileşmeniz için amacınız anlamak ve sorumluluk almak olmalı. Bu kitapla kendinize ve annenize karşı sevecen olmayı öğreneceksiniz. Sürecin başında kendinizi incinmiş, üzgün, kızgın ve hatta öfkeli hissedebilirsiniz. Bu tepkiler normaldir ve iyileşmeye giden yoldaki önemli adımlardır. Zamanla maternal narsizmi daha fazla anlayacak, narsist bir annenin kızı olarak aldığınız çarpık sevginin yerine yeni bir sevgi koymayı başaracaksınız. Diyor. Bakalım nasıl olacaksa.
Neden anneler ve kızları? Narsist anne ve babalar tarafından büyütülen kızlar da erkekler de duygusal bozukluklar yaşarlar. Fakat bir anne kızının yaşamındaki birey, sevgili, eş, arkadaş ve anne olarak gelişiminde birinci rol modeldir. Bu nedenle maternal narsizm kız çocuklarına gizlice bu yollardan zarar verir. Anne kız dinamiği çok belirgin olduğu için kız çocukları erkek kardeşlerinden farklı mücadelelerle karşılaşırlar. Narsist bir anne oğlundan daha çok kızını ayrı bir birey olarak değil de kendinin bir yansıması ve uzantısı olarak görme eğilimindedir. Kızına dünyaya ve çevresindekilere karşı tıpkı annesinin yaklaştığı gibi yaklaşması ve annesi gibi tepki vermesi konusunda baskı kurar. Kız çocuksa annesinin sevgisini ve onayını kazanıp ona en doğru karşılığı vermek için çırpınıp durur. Kız çocuk annesini memnun eden davranışların tamamen keyfi olduğunu ve sadece annesinin bencil kaygılarıyla belirlendiğini fark etmez. Anne kızını sadece kendisi olduğu için asla onaylamaz ve bu en yıkıcı olanıdır çünkü kız çocuk büyüdüğünde özgüvenli bir kadın olmak için en çok buna ihtiyaç duyar. Annesiyle olan ilk ilişkisinde onay alamayan bir kız çocuğu dünyada hiçbir değerinin bulunmadığını ve çabalarının boşa olduğunu öğrenir. Annesiyle içten bir bağ kurmak için elinden geleni yapar fakat başarısız olur. Böylece annesini memnun edemeyişindeki sorunun kendisinden kaynaklandığını düşünür. Bu da ona sevgiye değer olmadığını öğretir. Anne kız sevgisi kavramı çarpıklaşır. Kız annesinin ihtiyaçlarını gözeterek ve sürekli olarak onu memnun edecek şeyleri yaparak sevgisini kazanması gerektiğini hisseder. Bu elbette sevilmekle eşdeğer bir durum değildir. Narsist annelerin kızları sevgi algılarının bozulmuş olduğunu hissederler ama gerçek resmin nasıl olduğunu bilmezler. İlk kez öğrenilen bu sevgi denklemi kendini hiçbir dönüş olmayan bir biçimde birini memnun etmek yani. Kızın gelecekteki romantik ilişkilerine geniş, kapsamlı olumsuz etkilerde bulunur. Gelecek bölümde bunu göreceğiz. Narsizm nedir? Narsizm adını Yunan mitolojisindeki Narkisos'tan alır. Narkisos yakışıklı, ukala, ben merkezci ve kendi görünüşüne aşık biriydi. Sudaki yansımasına bakmaktan bir başkasıyla ilişki kuramıyordu ve öz sevgisi onu tüketiyordu. Sudaki aksine bakarken öldü. Günlük dilde ukala ve ben merkezci insanlara narsist deriz. Öte yandan kendini sevmek ve kendine saygı duymak sağlıklı bir algı işaretidir ve birinin diğerini sevme yeteneğini engellemez. Ruhsal bozuklukların tanısal ve sayımsal el kitabı narsizmi aşağıdaki 9 belirtiyle tarif eder. Narsizm birkaç narsistik özellik taşımaktan tam anlamıyla narsistik kişilik bozukluğuna sahip olmaya doğru uzanan bir spektrum bozukluğudur. Amerikan Psikoloji Birliği yaklaşık olarak 1,5 milyon Amerikalı kadında narsistik kişilik bozukluğu olduğunu söyledi. Bence Türklerde çok çok daha fazla.
Dahası klinik olmayan narsizmin fazlasıyla yaygın bir sorun olduğunu. Aslında hepimizde bu özelliklerden var. Spektrum alt kısmında kalanlar tamamen normal. Fakat spektrumda ilerledikçe sorunlar artmaya başlıyor. Aşağıda narsizmin 9 özelliği ve anne kız ilişkisinde kendini nasıl ortaya koyduğu yer alıyor. Şimdi bunları okuyalım. 1. Önemli oldukları konusundaki algıları büyüktür. Mesela başarılarını ve yeteneklerini abartırlar. Başardıklarının çok üzerinde bir üstünlükleri olduğunun kabul edilmesini beklerler. Örnek, anne sürekli olarak kendinden ve kendi dahil olduğu şeylerden bahseder. Asla kızı hakkında sorular sormaz. Sally annesini insanlarla tanıştırmaktan nefret ediyor. Çünkü annesi durmadan çocuk hastanesindeki gönüllü çalışmalarından bahsediyor. Hatta doktormuş gibi tıbbi reçeteler öneriyor. Onu dinlerken hayat kurtardığına inanabilirsiniz. İkinci narsistik kişi özelliği, sonsuz başarı, güç, muhteşemlik, güzellik ve ideal aşk hayalleriyle fazla meşguldürler. Örneğin ev temizleme kariyeri olan anne, ünlü müşterilerin çabalarıyla hızla tanınan biri olacağına inanıyor. Mary'nin annesi sürekli olarak o önemli müşterilerinden, ona ne kadar ihtiyaç duyduklarından, kıymetini bildiklerinden ve kısa zaman sonra birinin film setinde işe alınacağından bahsedip duruyor. 3. Kendisinin özel ve biricik olduğuna, yalnızca üst seviyedeki diğer özel insanlar tarafından anlaşılabileceğine ve ancak onlarla ilişki kurabileceğine inanır. Örneğin anne ailesini yemeğe götürür ve garsonlara kraliyetin köleleri gibi davranır. Kerry annesi geldiğinde ailecek yemeğe gitmekten utandığını çünkü onun ortamın kraliçesiymiş gibi davrandığını anlatıyor. Dördüncü özellik, hayranlığa fazlasıyla gereksinim duyar. Örneğin sizin için yaptığı her şeyde övgü, minnet ve iltifat bekler. Kesinlikle bu Türk annelerinde çok fazla. Hep övgü, minnet, hep iltifat istiyorlar. Jane'in annesi arada bir torununu futbol maçına götürüyor. Fakat bunu yaptığında kendi zamanından feragat ettiğini söyleyip duruyor. Sürekli ona sen ve çocukların için yaptıklarım, senin ve çocukların için yaptıklarım deyip deyip konuyu Jane'in, Ayşe'nin, Fatma'nın önüne çıkarıyor. 5. Yüksek bir yetkiye sahip olduğunu zanneder. Mantıksız beklentileri içine girer. Kendi taleplerine hemen uyulmasını ister. Örneğin kendini sırada beklemeyecek kadar önemli hisseden anne. Mercy'nin annesi kumar oynamayı seviyor. Kumarhaneye gittiğinde derhal tekerlekli sandalye alıyor. Engelli olmamasına rağmen bunu yaparak ön sıraya geçebiliyor. Markette bir koridorda durup hiç tanımadığı insanlara biri benim için şunu bulabilir mi diyor. Altıncı özelliği suistimal eden biridir ve kendi menfaati için başkalarını kullanır. Örneğin onu hayatındaki hedeflere ulaştıracak arkadaşlar arayan bir annedir. Sarah'ın annesi arkadaşlarından bahsederken sevdiği özelliklerini değil, onun için neler yapabileceklerini konu edinir. Deri hastalığı teşhisi konan eski bir arkadaşından uzaklaştı. Çünkü arkadaşının ondan bir şey isteyeceğinden korktu. Yedinci özelliği empati yapamaz. Başkalarının ihtiyaç ve duygularını anlamak ve fark etmek istemez. Örneğin kızın anlattığı her hikaye anında müdahale eden ve düzelten anne.
Candace annesinin olduğu yerde düzeltilmeden, eleştirilmeden ve bir şekilde küçük düşürülmeden konuşamaz. 8. özelliği başkalarını kıskanır ve o kişilerin kendisini kıskandığına inanır. Örneğin hiç kadın arkadaşı olmayan çoğu kadın beni kıskanıyor diyen anne. Sue'nun annesi harika biri olduğuna ve bu yüzden de diğer kadınlara tehdit oluşturduğuna inanıyordu. Bir mankenin güzel olduğum için benden nefret etmeyin dediği L'Oreal reklamını tekrar ederdi. 9. özellik ukala ve tepeden bakan davranışlarda ve tavırlarda bulunur. Örneğin çocuklarının maddi durumu daha düşük olan çocuklarla oynamak için fazla iyi olduğuna inanan anne. Jackie'nin annesi onun sadece zengin ailelerin çocuklarıyla ilişki kurmasına izin veriyordu. Çünkü insanların büyük bir kısmı onun Jackie gibi varlık olan çocuğuna layık değildi. Bu 9 özelliğin hepsi davranışlar aracılığıyla şunları söyler. Benim yüzümden ve yeterince iyi değilsin. Narsistler empatiden ve sevgi göstermekten yoksundur. Hayali bir duygu dünyasına sahip görünürler. Dünyaları görüntüleri üzerine kuruludur. Başkalarına nasıl göründükleri konusunda endişe ederler. Mesela toplum ne der, o bu ne der, çok der bizim Türk aileleri. Annenizde yukarıdaki narsistik özelliklerinden çoğu varsa sizi hiç tanımadığını, çünkü zaman ayırıp kim olduğunuza odaklanmadığını hissediyor olabilirsiniz. Narsist annelerin kızları olarak onların yanında olmamız gerektiğini, onların ihtiyaçlarına, duygularına ve isteklerine uymak bizim rolümüzdür çünkü. Daha küçük bir kızken bile bunu hissederiz. Başka türlü annelerimiz için ne önemli olduğumuzu hissetmeyiz. Annesinden sevgi ve empati alamayan bir kız çocuğu gerçek bir duygusal bağ kuramaz. Bu nedenle de bir şeylerin eksik olduğunu hisseder. En gerekli duygusal ihtiyaçları karşılanmamıştır. Maternal narsizmin daha da ciddi olduğunu görmezden gelme ve istismarın olduğu durumlarda kızlar boşluk ve yoksunluk hissiyle büyür ve bunun nedenini anlamazlar. Amacım neden böyle hissettiğini anlamanızı sağlamak ve daha iyi hissetmeniz için sizi özgürleştirmek. Anneler kızlarıyla bağ kuramadığında, geçtiğimiz her bir gelişim aşamasında ancak ebeveynimiz bizi koruyup sevdiği zaman güven hissiyle büyürüz. Duygusal ihtiyaçlarımız karşılanmıştır. Fakat bir kız çocuk bu açıdan beslenmediğinde duygusal güven ve emniyet hissi olmadan büyür ve bunları kendi kendine edinmenin bir yolunu bulmak zorunda olduğunu hisseder. İlk olarak neden bu kadar boş hissettiğini bilmediği için bu zor bir görev olur. Normalde bir anne bebeğiyle iletişim kurar, onun her hareketine, ifadesine ve ihtiyacına karşılık verir. Böylece güveni ve sevgiye dayalı güçlü bir bağ oluşturur. Çocuk ihtiyaç duyduğu fiziksel gereksinimlerini ve duygusal sıcaklığı, şefkati ve özgüveninin geliştirmesini sağlayacak onayı annesinden alacağı hususunda ona güvenmeyi öğrenir. Fakat şefkatten yoksun bir anne kızıyla bir bağ kurmakta başarısız olur ve ancak annenin çıkarı doğrultusunda kızına bunu sağlar. Kızı annesine güvenemeyeceğini öğrenir. Endişelerle terk edileceği kaygısıyla ve her adımında aldanma beklentisiyle büyür.
Maternal narsizmin etkilerine dair danışanım Gail'in bana anlattığı bir rüya buna iyi bir örnek. Bu rüyayı hayatı boyunca çocukluğundan başlayarak yetişkinlik dönemine kadar tekrar tekrar görmüş. Bu rüya şöyle: bir yaz günü yaban çiçekleriyle dolu yeşil bir düzlükte ağaçların gölgesinde dans ediyorum. Uzun otların ardından bir ırmağın melodik sesi geliyor. Düzlükte mükemmel beyazlıkta bir kısrak görüyorum. Onu izlememe rağmen istifini bozmadan otlanıyor. Neşeyle ona dönüyorum. Yakınında aldığım bir elmayı kabul edip mutlu olacağını umarak onu uzatıyorum. Beni ve elmayı görmezden geliyor. Bunun yerine hırçınlıkla omzumu ısırıyor. Ardından tamamen ilgisiz bir şekilde yiyecek aramaya dönüyor. Gail bana rüyasını anlattıktan sonra üzgün bir şekilde "Kendi annem bile beni sevmediyse kim sevebilir ki?" dedi. Gail rüyadaki kısrağın onun bir anneye olan özlemini temsil ettiğini anlıyordu. Gerçek annesi ona sürekli sırtını dönerken, onun onay ve sevgi ihtiyacına karşılık vermezken sahip olmak istediği hayali bir anne vardı. Sizinle ilgili her şeyi kesin olarak ve tamamen seven bir anne özlemi doğal bir duygudur. Başınızı annenizin göğsüne koyarak onun şefkatinin ve sevgisinin sıcaklığıyla güvende hissetmeyi istemek normaldir. Ona elinizi uzattığınızda yanındayım yavrum dediğini düşünün. Buna hepimizin başımızın üstündeki çatıdan, yiyecek yemekten ve giyecek kıyafetten daha çok ihtiyacı var. Güvenilir ve sevecen bir ebeveynin koşulsuz sevgisine. 60 yaşındaki danışanım Betty hala iyi bir annesi olmasını istediğini ama pragmatik olarak bundan uzun zaman önce vazgeçtiğini anlatmıştı. Beni sevecek ve bir kap çorba yapacak bir annem olması için ağlayarak uykuya dalardım. Kızımın 30 yaşındaki güzel arkadaşı Serena bir gün sohbet ederken bana annesinden ve terapi sürecinden bahsetti. Anne sevgisine duyduğu özlemi şu cümlelerle özetledi. Bazen terapistimle konuşurken kucağına atlamak, koltukta yanına kıvrılmak ve hiç sahip olmadığım annemmiş gibi davranmak istiyorum. Gail, Betty ve Serena'nın anlattıkları narsist annelerin kızlarının deneyimlediği anne sevgisi özleminin tipik bir örneği. Maternal narsizmin ve etkilerinden nasıl iyileşeceğinizi öğrendikçe kendinizle ilgili sağlıklı bir sevgi ve takdir geliştirecek ve o duygusal boşluğu nasıl dolduracağınızı bileceksiniz. Merhaba Umut, güle güle inkar. Annelik kültürümüzde hala o kadar idealize edilmekte ki bu durum narsist annelerin kızlarının geçmişleriyle yüzleşmelerini zorlaştırıyor. Çoğu insan için bir annenin sevgiden ve kızına bakma becerisinden yoksun olduğu gerçeğini kavramak oldukça zor. Özellikle de hiçbir kız çocuğu kendi annesi hakkında böyle düşünmek istemez. Anneler Günü birçok ülkenin en çok kutlanan günlerinden biridir ve sarsılmaz bir kurumun varlığıdır kutlanan. Bir anne genellikle kendini çocuklarına adayan biri olarak resmedilir. Kültürümüzün annelerinin kendilerini koşulsuzca ve sevgiyle ailelerine adamalarını, onların hayatlarında manevi varlıklarını daima sürdürmelerini, ne olursa olsun güvenilir ve ulaşılabilir olmalarını bekler.
İşte bu idealize edilmiş beklentiyi karşılamak annelerin çoğu için imkansızdır. Üstelik bu ideal anneleri de eleştiriden uzak bir kahraman koltuğuna oturtur. Bu nedenle her çocuk ya da yetişkin evlat için annesini gözlemlemek ve açıkça tartışmak psikolojik açıdan zordur. Özellikle anneleri kutsal annelik arketipine tam olarak oturmayan annelerin kızları için daha da zor. Anneye herhangi bir olumsuz özellik atfetmek bizim içselleştirdiğimiz kültürel standartları yerinden oynatabilir. İyi kızlara olumsuz duygularını inkar etmeleri ya da görmezden gelmeleri öğretilir. Böylece toplumun ve ailenin beklentilerini karşılayabilirler. Kendi anneleri hakkında olumsuz duygularını itiraf etmeleri teşvik edilmez. Hiçbir kız annesinin katı yürekli, dürüstlükten uzak veya bencil olduğuna inanmak istemez. Neredeyse tüm annelerin kızlarına karşı iyi niyetler barındırdığına inanıyorum. Ne yazık ki bazıları bu iyi niyetleri kızlarına hayat boyu yardımcı olacak duyarlı bir desteğe çevirecek beceriden yoksunlar. Mükemmel olmayan bir dünyada iyi sayılabilecek bir anne bile kusurlu olabilir ve masum bir çocuğa istemeden zarar verebilir. Biz kız çocukları maternal narsizmin acı da olsa var olduğu gerçeğiyle yüzleştikten sonra yaşamımız boyunca geliştirdiğimiz rahatsız edici duygusal döngüleri de anlamaya başlarız. Cesurca geçmişimize bakabilir ve şu zor sorularla dürüstçe yüzleşerek iyileşebiliriz. 1. Neden kendimi sevgiye layık bulamıyorum? 2. Neden asla yeterli olduğumu hissetmiyorum? 3. Neden böyle bomboş hissediyorum? 4. Neden sürekli kendimden şüphe ediyorum? Daha iyi hissedebilir ve daha iyi yaşamanın bir yolunu bulabilirsiniz. Maternal narsizmin size ne yaptığını anlayabilir, kendinizi yetiştirmeye ve olduğunuz kişiden memnun olmaya karar verebilirsiniz. Ayrıca kendi çocuklarınızın sizin yaşadıklarınızı yaşamalarını engelleyebilirsiniz. Her kadın sevilmeye değer olduğunu hissetmeyi hak eder. Narsist annelerin kızlarına davranış biçimini anladıkça bu hikayelerden ve okuduğunuz tavsiyelerden güç kazanarak hiç sahip olmadığınız anneyi özleme döngüsünü kıracak gücü kendinizde bulmanızı umuyorum. Böylece olduğunuz kadını sevecek ve büyütebileceksiniz. Bakalım. Devam etmeden önce lütfen gelecek anketteki soruları yanıtlayın. Böylece kendi annenizin narsizminin ne düzeyde olduğu konusunda daha net bir fikriniz olacaktır. Anneniz tam bir narsistik kişi bozukluğunda olduğu gibi 9 özelliğin tamamını taşımasa da narsizminin sizi incittiği bir gerçektir. Anket, annenizin narsistik özellikleri var mı? Şimdi ben bunu okurken benim annemde varsa böyle yapacağım. Yoksa böyle yapacağım veya kararsız kaldığımda da belirteceğim.
Siz de bir bakın bakalım. Annenizin narsistik özellikleri var mı? Narsistik özelliklerin bir kısmına sahip anneler de kızlarının yaşamını gizli bir şekilde olumsuz etkiler. Lütfen ilişkinize geçmişte veya şimdi uyacak şekilde soruları yanıtlayın. 1. Annenizle hayatınıza dair konuları konuştuğunuzda konuşmayı kendinden bahsedecek şekilde değiştirir mi? 2. Annenizle duygularınızı konuştuğunuzda konuyu kendi duygularına getirir mi? Anneniz size kıskançlık yapar mı? Ama asla kabul etmez ama yapar. 4. Anneniz duygularınızla empati kurmaktan yoksun mudur? 5. Anneniz sadece onu iyi bir anne gibi gösterecek şeyler yaptığınızda mı sizi destekler? Yani evet. 6. Annenizle duygusal bir yakınlığın yoksunluğunu sürekli olarak hissettiniz mi? Annenizin sizi sevip sevmediğini sürekli olarak sorguladınız mı? Şahsen ben bebeğim varken sorgulamaya başladım. 8. Anneniz sizin için ancak başkalarının görebileceği zamanla bir şeyler yapar. Daha çok o zamanlar yapar. Evet, özellikle onların gözüne soka soka örnek veriyorum. Mesela bana bir misafir geldiyse ve o sırada annem evdeyse, yanımdaysa kalkıp ev işi yapmaya başlar. 9. Hayatınızda ters giden bir şey olduğunda, kaza, hastalık, boşanma, anneniz sizin nasıl hissettiğiniz yerine onu nasıl etkileyeceği konusunda mı tepki verir? 10. Anneniz başkalarının düşünceleriyle, yani komşular, arkadaşlar, ailesi ve iş arkadaşları, başkalarının düşünceleri konusunda fazla mı bilinçli? Evet. 11. Anneniz kendi duygularını inkar eder mi? Pek barışık değil duygularıyla. 12. Yani daha doğrusu farkında değil. 12. Anneniz kendi davranışları ve duygularının sorumluluğunu almak yerine sizi ve diğerlerini suçlar mı? Kesinlikle evet. 13. Anneniz kolayca incinir ve sorunu çözmeden uzun süre küs kalır mı? Kesinlikle. 14. Kendinizi annenizin kölesi gibi hissettiğiniz olur mu? Evet. 15. Annenizin rahatsızlıklarından veya hastalıklarından, işte baş ağrısıdır, strestir, kendinizi sorumlu hissettiğiniz olur mu? Olur. Eğer ben kendimi sorumlu hissetmezsem zaten annem bunun benden kaynaklı olduğunu, benimle ilgili olduğunu mutlaka bana söyler. Yani asla rahat huzur içerisinde kalmama izin vermez sağ olsun. 16. Çocukken annenizin fiziksel ihtiyaçlarını karşılamanız gerekti mi? 17. Anneniz tarafından kabul görmemiş hisseder misiniz? Evet. 18. Annenizin sizi eleştirdiğini hisseder misiniz? Kesinlikle. Varlık temeli o. 19. Annenizin yanında kendinizi çaresiz hisseder misiniz? Evet. 20. Sıklıkla anneniz tarafından utandırılır mısınız? Bazen. Başkalarının yanında pek utandırmak istemeyebilir. Çünkü O zaman ona nasıl annesin diyecekler. 21. Annenizin sizi gerçekten tanıdığını hissediyor musunuz? Hissetmiyorum. 22. Anneniz dünya kendi etrafında dönüyormuş gibi davranır mı? 23. Annenizden ayrı bir insan olmakta zorlanır mısınız? İşte çabalıyorum ama çok zor. 24. Anneniz seçimlerinizi kontrol etmek ister mi? Tabii ki. 25. Anneniz bencillikten depresifliğe doğru savrulur mu? Tabii ki. 26. Anneniz size yapmacık görünür mü? Çok üzdü. Bu beni çok üzdü aslında. Çok üzdü bunu fark etmek. Ama fark ettim ki pek çok şeyi yapmacık. Duygu patlamaları bile bazen yapmacık yani. 27. Çocukken annenizin duygusal ihtiyaçlarını karşılamak zorunda hisseder miydiniz? Tabii ki evet. Hatta geçen az önceki soruda maddi diyordu. Maddi belki çok değil de evet, duygusal ihtiyaçlarına karşılık vermek zorunda çok kaldım. 28. Annenizin yanında manipüle ettiğinizi hisseder misiniz? Tabii ki. 29. Annenizin kim olduğuna değil de yaptıklarınıza değer verdiğini hisseder misiniz? 30. Anneniz kurban gibi davranarak sizi kontrol eder mi? Kesinlikle. 31. Anneniz sizi hissettiğinizden farklı davranmaya zorlar mı? Zorlar. Toplum için el alem ne der diye farklı davranmaya zorlar. Ama ben de bunları artık yemiyorum diyemeyeceğim. Hala yiyorum bu numaraları ama bir direnç oluşturuyorum. Yani kendimi eğittiğim bir aşamadayım. Eğitebilirsem tabii işte böyle okuyarak. 32. Anneniz sizinle yarışır mı? Elbette. 33. Anneniz her şeyin kendi bildiği gibi yapılmasını ister mi? Evet. Yani not, bu sorunların hepsi narsistik özelliklerle ilgilidir. Ne kadar çok soruya evet dediyseniz annenizin narsistik özellikleriyle yatkın olması ve dolayısıyla yetişkin hayatınızın hayli zorlu geçiyor olma olasılığı oldukça yüksektir. Evet, birinci bölüm burada sona eriyor. Aslında şu maddeleri, şu 33 maddeyi tek tek ayrı ayrı video yapıp konuşmak, hatıralarımızı paylaşmak isterim ama.